Süleymanpaşa Belediyesi açlık ve yoksullukla mücadele edenlerin yanında modern endüstriyel düzeydeki mutfağıyla hijyenik ortamda hizmet veren Süleymanpaşa Belediyesi Aşevi her gün düzenli olarak yaklaşık bin dört yüz ihtiyaç sahibi vatandaşa dört çeşit sıcak yemek servisi gerçekleştiriyor.
Süleymanpaşa Aşevi'nde yemekler uzman kadrolar tarafından taze ürünler kullanılarak hijyen ortamına dikkat edilerek hazırlanıyor. İhtiyaç sahiplerinin evlerine kadar ulaştırılıyor. Sadece sıcak yemek servisi yapmakla yetinmeyen Süleymanpaşa Belediyesi Aşevi, bunun yanı sıra belirli aralıklarla ihtiyaç sahiplerine gıda kolisi yardımı da gerçekleştiriyor. Aşevi her ay ilçe genelinde yaklaşık yüz ihtiyaç sahibi ve yaşlı vatandaşa içinde kuru baklagiller, sıvı yağ, makarna ve pirinç gibi ürünlerin yer aldığı gıda kolisi desteği veriyor. Süleymanpaşa Belediyesi Aşevi Müdürü Yaşar Yavaş, başarılı olmalarının sırrını işlerini severek ve gönülden yapmalarına bağladıklarını söyledi.
Günde her gün e, ortalama bin dört yüz kişiye evlerine kadar sıcak yemeğini teslim ediyoruz, kapılarına kadar.